Selamlar herkese. Harika bir pırasalı börek yapıyoruz. İçi için bütün pırasalarımı doğradım, tavaya aldım. Yağını verdim ve sırasıyla baharatlarını ekliyorum ve yavaşça kavuruyorum. Karabibersiz olmaz. Tuzunu verdik. Ve menemenlik sos muhteşem yaptı. Tereyağını erittim. Zeytinyağı ekledim veya ayçiçek yağı. Unumuza geçtik. Tuzlu unu şöyle bir karıştırıyorum. Hemen suyunu veriyorum. Burada bir bardak una yarım bardak su kullandım. İyice yoğurdum. Sonra tezgahıma aldım. Gene yoğurmaya devam ettim. Burada hızlı hızlı geçiyor ama gerçekten çok yoğurdum. Dinlendirdim ve parçalara bölmeye başladım ama öncesinde tekrar yoğurdum. Buradan ben 12 parça çıkardım ama siz 8 parça çıkartabilirsiniz. Pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Siz biraz daha ufak açabilirsiniz. Çünkü hamurunuz yağı yedikten sonra yayılıyor. Yağlanmış tabağa altını üstünü şöyle iyice yediriyorum tereyağı ve ayçiçek yağı karışımını. Sırasıyla diğerlerini de açıyorum. Ve biraz dinlendiriyorum ama üzerini mutlaka streçleyin. Sonrasında sırasıyla tezgahıma alıp çekiştire çekiştire açıyorum. Burada tezgahınızın da yağlı olması önemli. Ben kol böreği şeklinde yaptım. Düz düz tepsime dizdim. İç harcını bol koydum. Siz bir tık daha az koyabilirsiniz. Çünkü hamur ince olduğu için hamurdan çıkabiliyor. Ama çok güzel. İçinin fazla olması. Bir güzel bunu da sarıyoruz ve tepsiye. Harika oldu. Hemen fırına veriyoruz. 180 derece yaklaşık 45 dakika. Çıtır çıtır çıktı.